Sacit Bey!
Efendim?
Sacit, sen benden kaçıyor musun?
Yo, dükkanda acil işler var. Sütlaçların dibi tutmuş ondan.
Sacit, söz gecesinden beri beni aramadın. Mesaj attım, cevap yazmadın. Şaşırdım. Yoksa ilişkimizde yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
İlişkimizde?
Hı hı.
Yo.
Hı. Hey, <laughs> giydiklerimi çok mu dikkat çekici buluyorsun? Ha? Başka erkeklerin gözü benim üstümde. Bu seni rahatsız mı ediyor? Tüm fiziksel varlığım ve İskandinav tarzı uzuvlarımla senin olmamı mı istiyorsun?
Sebep kesinlikle o değil. Şahika, apartmanda karşılaşmak istemediğim bazı komşular var. O nedenle hızla uzuyorum.
Bir dakika. Sınırsız libidona ne oldu küçük serseri? Aa, yoksa sana bir sevgi sözcüğü olarak sarf ettiğim keltoşa mı darıldın?
Yok canım.
Cep Herkülüne mi bozuldun?
Ne alakası var ya?
Tepsi popoya mı kırıldın?
Hayır da yani insan popodan bahsederken biraz da kendininkini... İşler çok yoğundu.
Ya! Beni kilolu mu buluyorsun?
Yo yo yo, hayır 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 hayır.
Çünkü bunun 3/4'ü heyecandan mütevellit gaz. Ya gerçekten.
Sana inanıyorum.
Sacit, Sacit bak ölümü gör. Sen anoreksik kızlardan hoşlanan erkeklerden misin? Bak bebeğim, eğer öyle bir fantazin varsa lütfen söyle. Hemen 38 bedenden 34'e düşebilirim.
Hayır bak gerçekten benim için bir şey yapmana gerek yok. Ama mesela yengemle alışverişe git misal. Hadi eyvallah.
Oy, var ya acil kilo vermem lazım.
Ay! Makbuş, bu gerçekten zayıflatıyor mu kız şimdi?
Kızım ben atletik yapımı topyekün olarak oryantal dansa borçluyum.
Hayır yani şimdi kasları şişirip erileştirmesin. Ya ben minyon olmayı seviyorum çünkü.
Yok yok, sırf yağları yakıyor.
Aa, bende yağ yok ki. Kızım dönemsel şişkinlik var. Bak benim basenden başka hiçbir problemim yok.
Bak o zaman basen için şu figürü yapacaksın.
Ya Makbule Şahika Hanım'ı da kendine benzeteceksin. O senin gibi alaturka bir insan değil ki. O vizyon sahibi, dünyayı görmüş, yalıda oturan bir insan. Senin gibi değil ki o.
Ya bu göbek komik Burhan Bey, kilo vermeye çalışıyoruz burada.
Sen bir defa kilo vermek istiyorsan mantığıyla içli köfteyi keseceksin. Bunu unutma. Homini hırtlak, homini hırtlak. Sürekli yiyorsun sonra insanlara zorla alaturka göbek attırıyorsun yani.
Zorla göbek attırtmıyor be. Cep maçosu. Aa, bak Burhan burada kalitemi bozdurtma bana ha. Ya kilo vermeye çalışıyorum, Makbuş bana yardımcı oluyor. Ne var?
Ya kilo mu? <laughs> Şaka zannettim bir anda güldüm yani. Ya Şahika Hanım, siz o yuvarlak hatlarınızla kitleleri peşinden sürükleyen bir moda ikonusunuz. Bunu unutmayın. Bence kesinlikle değişmemelisiniz. <laughs> Yetişemedim.
Affedersin, benim hatlarımın derdi seni mi geldi? Burhan, spor yapmam lazım. Ya acilen anoreksik olmam lazım.
Fakat spordan da sıkılıyormuş kendisi. Ne olacak?
Sonra da agresif oluyorum. Spor hocası karıyı ağlatmışlığım var benim be. Ya ama ne var biliyor musun bak. Bir arkadaş olsa, her sabah benimle beraber koşsa o zaman belki motive olabilirim ama.
Çink. Ay inanmıyorum ya. Şu anda kozmik bir olay yaşıyoruz Şahika Hanım. Buna kim inanır? Kadir inanır.
Ah! Ya espriye bak.
<laughs> Uzun süredir yapmıyordum. Ya ben her gün düzenli spor yapıyorum. Bana takılın, hayatınızı yaşayın. Ben sizi her zaman motive ederim.
Ha? Bak iyi olacak hastanın doktoru ayağına gelirmiş. Tabii tabii.
Ay çok heyecanlandım. Güm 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 güm. Birlikte sabahları yürüyüşe çıkarız. Ondan sonrasında benim evde böyle bel eritmeye yarayan titrek bir alet var. Onunla beraber titreyebiliriz. Ne bileyim yani, böyle eğlenceli olabilir yani.
İyi fikir aslında be.
Yalnız var ya, ben seni sportifliğimle döverim Burhan'ım.
Şu anda adrenalinle doldu, <laughs> doldum.
Şahika çıkmıyor muyuz? Aa, siz niye böyle terlediniz ayol?
Burhan! Hadi Burhan, hadi Burhan! Kop kop kop! Burhan kop! Burhan kop!
Ay, Şahika Hanım, ofiste bugün çok yorulmuşum da ondan kaynaklandı biraz.
Oh, bebeğim ilk günden böyle asfalta yapışacağını söyleseydim benim de haberim olsaydı.
Ah, olur mu canım? Benim sizinle böyle vakit geçirmem benim için başlı başına bir adrenalin kaynağı zaten.
Ah, o zaman caddeye bir boy daha gidip gelelim mi Burhan?
Bir boy daha mı? Kaç kilometre oldu ki?
Var ya bana daha tık demedi Burhan'ım. Ya Burhan'ım ben sana söylemiştim işte. Ben seni sportmenliğimle döverim demiştim.
Burhan'ım demenize bayılıyorum Şahika Hanım. Ben de size Şahika diyebilir miyim?
Niye ki hayırdır?
Aa, demeyeyim o zaman canım. Demek zorunda değilim zaten. <laughs> Ay çok böyle spor yaptık ya, kaslarımız tutuldu, biraz esneyeyim dedim. Anladınız mı espriyi? Esneme.
Anladık.
<laughs> Ben de emin olmak istedim. Aa, bunu daha önce ben notunu almıştım da böyle ortam soğuyunca hemen söyleyeyim, böyle espriyi patlatırım diye düşündüm ama dikkat ettim patlamadı.
Sözlük nasıl gidiyor Burhan?
Aa, sözlük. Ne bileyim laf olsun diye Makbule ile geleceğe bakma konusunda açık konuşmak gerekirse...
Ya ay tenim soğudu ya. Biraz çeneni çalıştıracaksın da bacaklarını çalıştır. Burhan güya beni motive edeceksin. Hop. Haydi Burhan, haydi Burhan, kop. Kop Burhan, kop Burhan, kop. Haydi Burhan, haydi Burhan, kop. Kop Burhan, kop Burhan, hop.
Kopuyorum efendim.
Kardeşim ben her sabah senin keyfini mi bekleyeceğim ya?
Saat 6:30 mu? Ay. Işık, biraz daha ışık. Ah, güneş doğdu mu Şahika Hanım? Kargaların kahvaltı durumu ne durumda?
Güneş çoktan doğdu da senin bir yerlerinde hala pireler uçuşuyor. Burhan, giyinmek için 2 dakikan var. Duyduğun zilin sesini süren başladı. Haydi Burhan kalk.
Ah, ben dün gece panik atak hastalığı geçirdim. Ondan dolayı biraz uyuyamadım Şahika Hanım.
Oo. Ay yok yok Burhan. Sen bu işi beceremeyeceksin yavrum. Ben parasını bastırayım, enerjik bir spor hocası tutayım kendime.
Aa, becereceğim Şahika Hanım, lütfen becereceğim. Hemen giyiniyorum, hemen hazırlanıyorum. Ayrıca çok enerjikim, ayrıca bedavayım. Hemen şimdi hazırlanıyorum, hemen geliyorum. Fakat bayağı iyi geldi bana. Açıldım. Sanki 10 saat uyumuşum gibi. Ay, enerjim de bayağı yüksek.
Burhan, her sabah 6.30'da hazır ol kapıda. Bak Şahika Kocarslanlı'yı kapıda bekletiyorsun be. Var ya seni sevmesem şimdiye çoktan piyasadan silmiştim.
Hala piyasada olduğuma göre beni seviyorsunuz demek. Öyle anlayabiliriz değil mi? <laughs> He? He? Şahika Hanım, benim hakkımda ne düşünüyorsunuz?
Ne alaka?
Hayır yani <laughs> yapmayın şimdi, şu anda biz bizeyiz yani. Benim hakkımda düşündükleriniz.
Aa, vallahi Burhan'ım, bence sen çok zıptırık, belaj ve dıptırık bir insansın.
Şimdi...
Zönk zönk zönk. <laughs> Vallahi üç zönk zönk arka arkaya ha, bu bir rekor.
<laughs> Yani sabah sabah espri anlayışınız da hemen devreye girdi ve ne kadar parlak ve cesurca. <laughs> Ay. Şahika Hanım, <coughs> bir şey soracağım. Bana baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Çok merak ediyorum.
Ha, vallahi Burhan'ım.
Efendim?
Yani orta boy, yarı piknik tip. Göbek var biraz mideyle yekpare. Hani kollar çelimsiz, kondisyon sıfır.
Ne?
Aman takma kafana bebeğim. Hadi Burhan spora devam. Spora devam Burhan. Bak bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Haydi Burhan, haydi Burhan. Kop Burhan, kop Burhan, Burhan kop, Burhan kop. Haydi hop hop.
Oh shit.
Beni bekleyin.
Burhan, ben şimdi eve gidip biraz uyuyayım. Akşamüstü beraber aletli fitness çalışırız. Oldu mu bebeğim?
Tamam efendim, zaten bu koşu beni hiç kesmedi. Biraz daha hareket lazım. Of, öldüm bittim ya. Hiç de pas vermeyi.
Hadi be!
Geliyorum efendim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.